Mustafa Eskihellaç, 5 Mayıs 1997'de Trabzon'da doğan Türk futbolcudur. Futbola küçük yaşlarda Çağlayan Spor altyapısında başlayan Eskihellaç, ardından Düzyurtspor'da yetişmiş ve 2015 yılında profesyonel kariyerine burada adım atmıştır. Başarılı performansının ardından 2018'de Süper Lig ekiplerinden Yeni Malatyaspor'a transfer olmuş, burada gösterdiği çıkışla dikkat çekmiştir. Daha sonra Elazığspor ve Boluspor'da kiralık olarak forma giymiştir. 2022'de Gaziantep FK'ya transfer olan Eskihellaç, Süper Lig'de istikrarlı performansıyla öne çıkmıştır. 2023 yılında Kasımpaşa'da kiralık olarak görev yaptıktan sonra Gaziantep'e dönmüş, 2025 yılında ise doğup büyüdüğü şehrin takımı Trabzonspor'a transfer olmuştur. 1.75 boyundaki oyuncu, sağ ayağını etkili kullanır ve hem kanat hem bek pozisyonlarında görev alabilir. Hızı, mücadele gücü ve çok yönlülüğüyle bilinir. Süper Lig'de 130'dan fazla maça çıkan Eskihellaç, 7 gol ve 11 asistlik katkı yapmıştır. Milli takımda da forma giyen futbolcu, günümüzde Trabzonspor'da aktif olarak oynamakta ve takımın önemli isimlerinden biri olarak kariyerini sürdürmektedir.